Toprakları bakımından Orta Asya ve Doğu Avrupa'ya uzanan dünyanın en büyük 9. ülkesindeyiz. Burası Kazakistan. 2 milyon 727 bin 300 kilometre kare yüz ölçümüyle Batı Avrupa'nın yüz ölçümüne eşit bir büyüklüğe sahip Kazakistan. Başkenti Astana. Nüfusu 17 milyon. Kazakistan'da bir şehirden diğerine yolculuk yapmak bir günü alabiliyor. Örnek vermek gerekirse Karaganda bölgesinin büyüklüğü Türkiye'nin yarısına eşit. Rusya, Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızistan ve Çin'le sınırı bulunan Kazakistan'ın Hazar Denizi ve Aral Gölü ile de uzun kıyıları bulunuyor. Dünyanın en büyük sıradağ grubu da yine bu ülkede yer alır. Altay, Tarbagatay ve Çungar Dağ sıraları, Tian Şan Dağları olarak da bilinen Tanrı Dağları ile birlikte bir kol halinde güneye kadar uzanır. Burası modern Kazakistan'ın başkenti Astana. Nüfusu 1,5 milyona yaklaşıyor. 1997 yılında Kazakistan'ın yeni başkenti ilan edilen şehir, Akmola eyaleti sınırları içinde yer alıyor. Astana, Kazak Türkçesinde başkent anlamına gelir. Kazakistan Devlet Başkanı Nursultan Nazarbayev'in direktifiyle modern Kazakistan'ın yeni başkenti yapılan bu şehir, bir bakıma dünya devi yabancı şirketlerin üssü haline gelmiş. Katar'dan Fransa'ya, Japonya'dan Kanada'ya kadar Asya'dan ve okyanus ötesinden yüzlerce dev şirket Astana'da faaliyet gösteriyor.
Türk dünyasının en hızlı gelişen ülkelerinden biri olan modern Kazakistan, dünyanın hayretle izlediği bir hızla kalkınıyor. Adeta yeniden inşa edilen modern Astana, gerek mimari yapısı gerekse hızlı büyümesiyle dikkat çekiyor. Astana'nın her yeri modern gökdelenler, alışveriş merkezleri ve binalarla donatılmış. Orta Asya'nın İsviçre'si olarak nitelendirilen Astana, daha şimdiden dünyanın sayılı başkentleri arasına girmeyi başarmış bir şehir. Kazakistan'ın bugünlere gelmesinde bilge kişiliği ve ileri görüşlülüğüyle dikkat çeken Nursultan Nazarbayev'in büyük katkısı var. Nazarbayev, devlet başkanı olduğu günden bu yana birçok önemli örgütün kurulmasında ön ayak oldu. Başta Şangay İşbirliği Örgütü olmak üzere uluslararası alanda birçok teşekkülün kuruluşuna öncülük etti. Burası Bayterek Kulesi. Kazakistan'ın adeta sembolü. Bayterek Kulesi bir Kazak halk öyküsünden esinlenilerek tasarlanmış. Hikayede Samruk adında bir kuş, yaşam ağacının dalları arasında yumurtasını bırakır. Bu yumurta bereketin sembolüdür Kazakistan için. Altın taç içindeki küre o yumurtayı temsil eder. İsteyenler kuleye çıkabiliyor. Astana'nın modern manzarası buradan bir başka görünüyor. Şehrin 360 derece kesintisiz seyredilebildiği kule ziyaretçilerin uğrak mekanlarından. Kazakistan sahip olduğu zengin petrol ve gaz yataklarını çok iyi değerlendiren bir ülke. Kazakistan'ın her şehri hızla büyüyor. Kazakistan halkı da hızla zenginleşiyor.